Açık. Cihan'ın durumlarına, arkadaşlarının durumlarına bakarken Simge Salah'ın durumuna da ben baktım. Ondan sonra zaten Cihan'a sordum ne işi vardı bunun sende numarasının diye. Sonra Cihan mesajları gösterdi. Simge buna yazmış işte ıslandım, çok tatlısın bilmem ne, bayağı yürümüş. Ondan sonra numaralaşmışlar. Ondan sonra Simge Cihan'ı eve çağırmış. Cihan o gün gidememiş, ondan sonra kalmışlar. Bir daha hiç konuşmamışlar. Olay tamamen bu.
Arkadaşlar merhabalar, sizleri böyle bir konu yüzünden rahatsız etmek istemezdim ama
Gösterdi. Simge buna yazmış işte ıslandım. Senin numaranın Cihan'da ne işi var? Abe kaşar.
benim bu söylentiyi düzeltmem gerekiyor. Çünkü işin içinde kız arkadaşım yani Simge var. Simge ile sevgili olmadan önce ben Ece ile konuşmuştum arkadaşlar. Birbirimizden özür bile dilemiştik. Neden bu kadar saçma basit yalanlar söyleyip insanların kafasını bulandırıyorsunuz? Simge sözde Ciyoman'a yazmış, işte ondan numarasını istemiş. Ciyoman'a ben ıslandım falan demiş. Neden bir insan bu kadar saçma ve aptalca bir yalan söyler ki? Şimdi kim kime yazmış, kim kimden numara istemiş görebilirsiniz. Simge ile sevgili olduktan sonra hakaretleriniz, küfürleriniz, yalanlarınız bitmedi, bitmeyecek. Ama bir şey söyleyeyim mi? Boşuna uğraşıyorsunuz, mutluluğumuzu bozamayacaksınız.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Cio, bu kadar yalanın üzerine susuyorsun ya erkeğim diye. Allah senin çocuğundan çıkarsa başına gelince anla. Aa, Ece'nin söylediği yalan.
Ya arkadaşlar merhabalar.